Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah bugün bu D V D writer veya C D writer'ların içindeki arkadaşlar bu gözlerden yani böyle İnşallah altın çıkarmış olacağız. Şöyle şu şekilde. Bunlar arkadaşlar ee, göz deniyor. Lenslerden sebep artık okuma mı lens mi, bunlar bu şekilde ee, D V D ve C D writer'ın içindeki arkadaşlar lens, gözler olmuş oluyor. Bunlardan şimdi inşallah altın çıkarmış olacağız. Bunlar arkadaşlar içinde şöyle belki şurada görebiliyorsunuz. Şurada altın yerler var. Bunlar tabi pratikte ne olarak geçiyor bilemiyorum ama belki bunun mühendisi olan kişiler biliyordur. Bunun içindeki malzemelerde altın kaplamalar var. Şöyle biraz daha yakından gösterecek olursak. Şöyle gördüğünüz gibi burada, şöyle şurada ve burada altın yerler var. İsmini bilmiyorum. Bilen arkadaşlarımız varsa yoruma, yorumlara, e, yoruma beyan edebilir. İsmi şu diye. Ama bu D V D, C D writer'ın içindeki arkadaşlar lenslerin, gözlerin içindeki bu malzemelerde altın oluyor. E, bunlardan inşallah altın çıkarmış olacağız. Şöyle. Ve kimi arkadaşlar e, ustalarımız böyle bana yazıyor ama hani bu kadar malzemeyi işlemekten ziyade satsan belki daha kar yapabilirsin gibisinden ama bunlar arkadaşlar türlü türlü yerlerde ben satışını zaten denedim. Ama alan olmuyor. Bilmiyorum, böyle ustalardan alan varsa tabii ki de onunla da çalışabiliriz. Bunlar satılmayan ve bozuk malzemeler arkadaşlar. Ama e, bir usta çıkıp da ya ben bunları bozuk olsa bile değerlendiririm diyecek varsa elimizde gerek laptop ekranları olsun, e, direkt L C D e, ekranlar olsun. E, bu gibi malzemeler tabii, tabii ki de var elimizde. E, biz bunu geri dönüşüm olarak bozuk diye kullanıyoruz. Ama bu malzemeleri e, biz şu şekilde değerlendirebiliriz diyen olursa e, yorum bölümünde, açıklama bölümünde WhatsApp hattımızdan iletişime geçebilir. Onunla çalışmış da olabiliriz arkadaşlar. E, biz bunların e, gerek diğer sosyal mecralarda satışını e, denedik ama e, başarılı olamadık açıkçası. E, bunlar alan olmuyor yani. Böyle bir bir tek tek alan olmuyor. Ama aklınızda bulunsun yani. Şimdi inşallah bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bunların biraz sökümleri e, uğraştırabiliyor. Bunların tamamını sökeceğiz. E, bunların tamamını da söktükten sonra arkadaşlar, şu an sayısını bilmiyorum. Tamamını söktükten sonra da size sayısını da paylaşırım şu kadar var diye. E, şimdi söküm işlemine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, sökme işlemlerimiz tamam oldu.
Şöyle bunları arkadaşlar tamamen söktük ve böyle üç parçaya, dört parçaya bölmüş olduk. Şimdi şöyle arkadaşlar çıktı. Şöyle birinci parçamız bu şekilde çıktı. Bunlar da küçük de olsa altın görünüyor. Şöyle ikinci parçamız. Bu diğersine nazaran altın biraz daha fazla var. Bu üçüncü parçamız. Bunlarda da diğer malzemeye göre altın oranı biraz az. Bu ikinci malzemeye göre. Bu dördüncü malzememizde ise altın biraz daha fazla var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunda altın oranı daha fazla. Bu dördüncü malzememizde altın oranı daha fazla arkadaşlar olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız arkadaşlar. Şu iki ürün arkadaşlar, bir ile üçüncü ürünü kendi arasında yakıp işleyeceğim. Ee, evet, bir ile üçü. iki ile dördü ise bir arada işlemiş olacağım. Hepsinde bir yakma, yakma işlemi yapacağım. Ee, çünkü bunlarda diğer e, işte alüminyum olsun ya da kalay olsun gibi ürünler var. Ya da plastik ürünler daha çok tabii. Bunları yakarak e, bunlardan kurtulmuş olacağız. Yani plastiklerden falan yakarak kurtulmuş olacağız. Şimdi e, o işleme başlamış olalım arkadaşlar. Şimdi malzemeleri hazırlayalım. Evet arkadaşlar, e, şöyle birinci ürünümüzü şöyle toz haline getirdim yakarak. Bunları arkadaşlar sülfürik asitle de yapabilirsiniz. Ama ben yap, e, yakarak yaptım daha hızlı olması için. Bunu şimdi yaktık. Sıra arkadaşlar bu dördüncü ürünümüze geldi. Bundaki fleksileri ısı yardımıyla atmak için arkadaşlar yakıyoruz. Ya da kalay yerler var. Bunları normal böyle dövmeyeceğim. Sadece dediğim gibi kalay ve fleksi yerlerini almış olacağız ısıyla.
Bunları tamamen arkadaşlar yakarak onlardan kurtulmuş olun. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yakarak bitirmiş olduk. Şimdi sonraki işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu yaktığımız malzemeleri şöyle suda bir temizlemiş oluyoruz. Bu e, kömürlerinden kurtulmuş olacağız bu şekilde. Böyle elinizden geldikçe arkadaşlar asit öncesi iyice temizleyin. Şöyle şurada arkadaşlar altınlar görünüyor. Şimdi bunu tamamen suyla şeffaf olana kadar temizliyoruz. Sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, birinci ürünü şöyle temizledik. Yani altını çok olan ürünler arkadaşlar. Bunları şimdi e, hidroklorik asite koymuş olacağız. Yarı yarı yapıyorum. Yarı su, yarı hidroklorik asit. Yani tuz ruhu katmış oluyoruz. Şöyle. Evet, hidroklorik asit koyduk arkadaşlar. Şimdi bunun kalayını yemiş olacak. Lehim ve kalayı. Sonradan bize bakır bırakmış olacak. Evet, şimdi işlemlerimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hidroklorik asit işlemini bitirdi. Şimdi inşallah bunu üç beş kere sıcak suyla yıkıyoruz.
Sonradan nitrik asit işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hidroklorik asit işleminden kurtulduk. Şöyle ürünümüz bu şekilde. Altın malzemeler görünüyor. Şimdi nitrik asit işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Kalay ve nikeli aldık. Şimdi de bakırı alacağız İnşallah. Yarısına su koyduk arkadaşlar. Şöyle kalanını da yani yarı yarıya olacak şekilde nitrik asitimizi koyuyoruz. Yani üründen ürüne de değişebiliyor arkadaşlar. Kimi ürüne yarı yarı yaparsınız. Kimi ürüne daha az yaparsınız nitrik asiti. Bunu artık tecrübeyle zamanla anlamış oluyorsunuz. Evet, şimdi nitrik asiti koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duman yayılmaya başladı. Bu işlemlerde mutlaka havalandırma olması lazım arkadaşlar. Bu havayı dışarı çekmesi lazım. Hakeza maske, gözlük, eldiven gibi şeyleri unutmayın. Şimdi bunu tamamen arkadaşlar işlemi bitirsin. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, nitrik asit işleminden sonra şöyle bir süreç gerçekleşti. Hidroklorik asiti e, tam temizlemeyince, nitrik asiti de ekleyince iş kral suyuna döndü. Kral suyundan sonra da arkadaşlar altını tabii kral suyu olunca yemiş oldu. Sonradan bunu e, kral suyu olduktan sonra biz süzdük. Şöyle süzme işlemini gerçekleştirdim. Şöyle katı bunun maddeleri tabi buna gelmiş oldu arkadaşlar. Şöyle. Bunu da denerim tabi. Bunda da belki altın kalmış olabilir. Süzme işleminden sonra arkadaşlar kral suyu olduğundan dolayı altını e, solüsyon içine çekti. Sonradan e, sodyum metabisülfat ile çöktürmesini gerçekleştirdim. Ve şöyle ince bir şekilde çökmüş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle ince bir şekilde çöktü. Şimdi bunu pamuk yardımıyla süzmüş olacağım.
Çok ince olduğu için arkadaşlar bu şekilde bir süzme işlemi yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu tamamen süzsün. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, çökme işlemimiz gerçekleşti ve kurutmayı da yaptık. Şöyle şu kadar bir altınımız çıkmış oldu. Şöyle. Evet, şimdi tartım işlemine geçelim. Bakalım ne kadar geldi. Evet arkadaşlar, sıfır sıfır dokuz gelmiş oldu bu malzemelerden. Yani şunların arkasındaki arkadaşlar, bunların içindeki altın yerlerinden bu kadar çıkmış oldu. Burada arkadaşlar yaklaşık e, yani belki yetmiş tane altmış tane falan vardı. Evet, bu kadar üründen bu altın çıkmış oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey varsa e, YouTube sayfamızdan iletişime geçebilirsiniz veya WhatsApp hattımızdan. Evet, e, videomuz burada sonlanmış oldu. İyi günler, sağlıcakla kalın.